Trigonometrik toplam fark formüllerinin ispatını yapacağım. Neydi bu trigonometrik toplam fark formülleri? Önce onları bir hatırlayalım. Sinüs A artı B, sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B, sinüs A eksi B, sinüs A çarpı kosinüs B eksi kosinüs A çarpı sinüs B, kosinüs A artı B, kosinüs A çarpı kosinüs B artı olduğu zaman burası eksi oluyordu. Eksi sinüs A çarpı sinüs B, kosinüs A eksi B, kosinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs A çarpı sinüs B, tanjant A artı B eşittir tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B, tanjant A eksi B neydi? Tanjant A artı tanjant B bölü 1 artı tanjant A çarpı, pardon şurası eksi olacaktı. Tanjant A eksi B bölü 1 artı tanjant A çarpı tanjant B. Kotanjantta kotanjant A artı B'yi 1 bölü tanjant A artı B şeklinde yazıp öyle de bulabiliriz. Zaten biz ispatımızı yaptığımızda sinüs A artı B'nin ispatını yaptıktan sonra gerisi hep şundan yola çıkarak bulunuyor. Sadece şunu bilmemiz yeterli olacaktır bence. Devamını şundan yola çıkarak yapabileceğiz. Şimdi ispata geçelim. İlk ispatımız sinüs A artı B'nin sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B olduğunu göstermek. Şimdi sinüslü alan formülünü kullanacağım bu ispat için. Bunun için de bir üçgen çizmem gerekiyor.
Şu üçgeni hemen üçgenimizi çizelim. A, B, C kenarlarımıza X, Y, Z diyelim. Şimdi sinüs A artı B'yi bulacağım için A artı B'yi bir yere yerleştirmem lazım. Hemen şurada bir diklik indirip şunlardan birine A diyeceğim, birine B diyeceğim. A artı B'yi bulacağım. Sinüs A artı B. Şu yüksekliğe de H diyeyim. Şu kesişen yere de K diyeyim. Şimdi sinüslü alan formülünden ben bu üçgen alanı bulabilirim. Tüm üçgen alanı neye eşit? 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı sinüs A artı A çarpı pardon sinüs A artı B. Tüm üçgen alanı sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 çarpı AC kenarı çarpı AB kenarı ve şu üçgen, şu açının sinüsü. Aynı zamanda bu alan şu ABK üçgenin alanı A dersem ya da S1 dersem şu AKC üçgenine S2 dersem bu alan S1 artı S2 değil mi? S1 artı S2. Peki S1'i sinüslü alan formülünden nasıl bulabilirim? O da hemen ABK üçgeninde 1 bölü 2 çarpı H çarpı Y çarpı sinüs A. Bu S1'di. Bir de bunun yanına bir S2 getirmem lazım. Alan değişmesin diye. S2'yi sinüslü alan formülünden nasıl bulacağım? 1 bölü 2 çarpı x, şu biraz uzak kalmış. X çarpı H çarpı sinüs B. Sinüs B. Bu da S2 idi. Şimdi bakalım 1 bölü 2'ler ortak olduğu için 1 bölü 2'ler gider. Ne kaldı elimde? X çarpı Y çarpı sinüs A artı B eşittir H çarpı Y çarpı sinüs A artı H çarpı X çarpı sinüs B. Şimdi bakıyorum burada sinüs A artı B'yi yalnız bırakmam lazım. O yüzden X, Y'yi yok etmem lazım. Şu karşı tarafta X, Y parantezinden alabileceğim ifadeler olsaydı X, Y'leri karşılıklı olarak götürdüm. Az önce 1 bölü 2'lerde yaptığım gibi. Şimdi bakıyorum burada H var. Bu H'ları yok etmem lazım. Şurada Y var. Bunun yanında bir X çarpanı olsaydı, şurada da bir H var. Bunun H yerine Y çarpanı olsaydı X, Y'ler ortak olurdu ve ben bunları yok edebilirdim. Şimdi H'ı trigonometrik ifade cinsinden yazmaya çalışalım.
Nasıl yazacağız onu? ABK üçgenine bakalım. H var, bir de Y var. Burada da AKC üçgeninde H var, X var. Yani hipotenüslerde hipotenüsleri var. Bir de komşu kenarları var. Burada galiba kosinüsü uygularsam H'ı trigonometrik ifade cinsinden yalnız bırakmış olurum. Şimdi kosinüs A'ya bakalım. Kosinüs A H bölü Y. Buradan H'ı çekersem H eşittir Y çarpı kosinüs A olur. Kosinüs B'ye bakalım. Kosinüs B H bölü X. Buradan H'ı çekersem H buradan da X çarpı kosinüs B oldu. H bir şurada bir de şurada, hangisini nerede kullanacağım ona dikkat edeceğim. Şimdi burada y'nin yanına bir x çarpanı getireceğim. Onu buradan elde edebilirim. Şurada da x'in yanına bir y çarpanı var. Onu da burada elde edebilirim. Yani şuna 1 dersem, şuna 2 dersem şurada 1'i yazarım. Şurada 2 yazarım. Yapalım. X çarpı y çarpı sinüs A artı B. Neydi birincisi? X çarpı kosinüs B çarpı y çarpı sinüs A artı ikincisi y çarpı kosinüs A çarpı x çarpı sinüs B. Devam edelim. X çarpı y çarpı sinüs A artı B. Şurada x, y'ler ortak bakın. X, y'ler ortak. O zaman x çarpı y parantezinden alırsam ve düzenli şekilde yazarsam sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B oldu. X, y'ler birbirini götürür. Sinüs A artı B ne kaldı? Sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B. Böylece birinci ispatım tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci ispata geçelim. İkinci ispatı da sinüs A artı B'yi silmeden geriye kalan her şeyi sileceğim. Biraz hızlı geçeyim. İkinci ispatım neydi? Sinüs A eksi B.
Şunu artık biliyorum. Sinüs A eksi B neydi? Sinüs A çarpı kosinüs B eksi kosinüs A çarpı sinüs B'ydi. Şimdi o zaman ben şu eksi B yerine şöyle yazarsam bir şey değişir mi? Sinüs A artı eksi B şeklinde yazarsam bir şey değişmez. Artı ile eksinin çarpımı eksi oldu. Bunu sinüs A çarpı, bakın şuna benzettim. Sinüs A çarpı kosinüs eksi B artı kosinüs A çarpı sinüs eksi B şeklinde yazdım. Bakalım sinüs A çarpı, şimdi kosinüs çift fonksiyon olduğu için eksi yutar. Kosinüs eksi B kosinüs B demek. Artı diyorum. Kosinüs A çarpı sinüs eksi B de sinüs tek fonksiyon olduğu için eksi önüne alır. Eksi sinüs B oldu. Düzenlersem sinüs A çarpı kosinüs B, şu eksi şuraya taşırsam eksi kosinüs A çarpı sinüs B oldu. Bakın sadece şunu kullandım. İkinci ispatımı da tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü ispatıma geçiyorum. Üçüncü ispatım neydi? Kosinüs A artı B. Bu neye eşitti? Kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B. Şimdi birim çemberde bir hatırlatma yapacağım. 0, pi bölü 2, burası pi, burası 3 pi bölü 2. Biz bildiğimiz gibi eğer bir ifadeyi sinüs pi bölü 2, yani bir açıyı sinüs pi bölü 2 alfa ya da sinüs pi bölü 2 eksi alfa şeklinde yazdığımız zaman pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de isim değiştirirdi bu fonksiyon. Nasıl yani? Sinüs pi bölü 2 artı alfa nerede? Pi bölü 2'den biraz ilerisinde. Yani şurada bir yerde. Bu ne oluyordu? Pi bölü 2 artı alfa. Burada sinüs hangi değeri alıyordu? Artı. Sinüs ikinci bölgede artı olduğu için sinüs pi bölü 2 artı alfa ve pi bölü 2'de isim değişikliği olduğu için burası kosinüs alfaya eşit olur.
Sinüs pi bölü 2 eksi alfa neye eşit olur? O da birinci bölgede. Pi bölü 2 şurada, eksi alfa da, yani eksi alfa şöyle diyeyim. Şurada olur. Pi bölü 2 eksi alfa. Şuraya eksi alfa dersem. Şurada bir yerde oldu. Yani alfa kadar geride. Bu neye eşit oldu? İsim değişikliği olur yine. Bu alfayı 45 alalım ya da isim değişikliği olur. İsim değişikliği olduğu zaman sinüs kosinüse dönüşüyordu. Kosinüs sinüse dönüşür. Tanjant kotanjanta, kotanjant tanjanta dönüşüyordu. Bunları bildiğimizi varsayıyorum. Burası kosinüs alfa olur. Aynı şekilde kosinüs pi bölü 2 artı alfaya bakalım. Kosinüs pi bölü 2 artı alfa. Pi bölü 2 artı alfa. Şurada bir yerde ama kosinüs burada eksi olduğu için kosinüs pi bölü 2 alfa isim değiştirir ve işaret değişiyor. Eksi sinüs alfa oluyor. Kosinüs pi bölü 2 eksi alfa ise birinci bölgede olduğu için kosinüs burada bütün fonksiyonlar pozitif olduğu için işareti artı ama isim yine değişiyor. Burası sinüs alfaya eşit oluyor. Yani şöyle bir kısa hatırlatma yapalım dedik. Hemen ispata geçelim. Ben o zaman kosinüs A artı B'yi sinüs A artı B'ye dönüştürmem için bunu kosinüs pi bölü 2 eksi A artı B şeklinde yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Az önce gösterdim zaten. Kosinüs pi bölü 2 eksi alfa kosinüs isim değişikliği oluyordu pi bölü 2'den. Sinüs alfa dönüşüyor. Yani şunu alfa gibi düşünebiliriz biz. O zaman ben bunu düzenleyeyim. Bu pardon, şunu sinüse dönüştüreceğim. Neden? Çünkü sinüs pi bölü 2 eksi alfa kosinüs alfaya eşitti. Yani ben şunu aslında bu ifade aslında şuna eşit. Kosinüs A artı B. Değil mi? Sinüs şurayı alfa gibi düşünürsem sinüs pi bölü 2 eksi alfa kosinüs alfaya eşit oluyordu. Az önce bahsetmiştik. O zaman ben kosinüs A artı B'yi bu şekilde yazabilirim. Şuradan devam edelim. Ben bunu da sinüs pi bölü 2 eksi A eksi B şeklinde yazabilirim. Yani şu ifade kosinüs A artı B şuna döndü.
Bunun için de şunu kullanabilirim. Bakın sinüs A eksi B. Sinüs A eksi B neydi? Sinüs, şuranın tamamını A gibi düşünürsek sinüs pi bölü 2 eksi A çarpı kosinüs B eksi, eksi diyorum, kosinüs pi bölü 2 eksi A çarpı sinüs B. Bu neye eşit oldu? Bak isim değişikliği olacak. Sinüs pi bölü 2 eksi A kaçıncı bölge? Birinci bölgede isim değişikliği oluyor. Burası kosinüs A çarpı kosinüs B eksi kosinüs pi bölü 2 eksi A neye eşit olur? Sinüs A'ya isim değişikliği olur birinci bölge olduğu için. Bu da sinüs B. Yani kosinüs A artı B ne oldu? Kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B oldu. Üçüncü ispatımızı da tamamlamış olduk. Hemen vakit kaybetmeden dördüncü ispatımıza geçelim. Orada da yine dönüşüm uygulayacağım. Sinüs pi bölü 2 eksi A eksi B şeklinde yazacağım. Neydi diğer ispatım? Diğer formülüm A eksi B. Bunu nasıl yapıyordum? Kosinüs A çarpı kosinüs B eksi olduğu zaman artı oluyordu. Artı sinüs A çarpı sinüs B. Şimdi bunu yine şöyle yazabilirim. Sinüs pi bölü 2 eksi A eksi B. Şuraya alfa dersem bu kosinüs alfa. A eksi B alfa dersem kosinüs eksi alfa. Az önce yaptığım gibi. Sonra şunu düzeltiyorum. Sinüs pi bölü 2 eksi A eksiyle şu eksiyle şu eksinin çarpımı artı olacak. Artı B şeklinde yazıyorum. Düzenlersem şuraya alayım. Neye bakacağım? Sinüs A artı B'ye yine bakacağım. Sinüs pi bölü 2 eksi A. Yani şunu A gibi tamamını A gibi düşünürsem sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B şeklinde yazacağım. Sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A yani kosinüs pi bölü 2 eksi A çarpı sinüs B şeklinde yazacağım. Bakalım isim değişikliklerini yapalım. Sinüs pi bölü 2 eksi A kaçıncı bölge? Birinci bölgede isim değişikliği olur. O zaman burası kosinüs A oldu. Burası da kosinüs B oldu.
Artı kosinüs pi bölü 2 eksi A neye eşit oldu? Sinüs A çarpı bu da sinüs B oldu. Neydi? Sinüs A eksi B, kosinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs A çarpı sinüs B. Şimdi son olarak tanjant yapalım. Kotanjant da zaten 1 bölü tanjant şeklinde yazılabilir. Onu kendimiz de bulabiliriz. Tanjanta geçelim. Hepsini siliyorum. Tanjant A artı B. Neydi bu? Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Şimdi bakalım burada tanjant A artı B'yi şunu sinüs A artı B bölü kosinüs A artı B şeklinde yazabilirim. Ben hem şu ifadeyi biliyorum hem de şu ifadeyi biliyorum. O zaman açalım bunları. Sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B bölü kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B. Şimdi ispat yapacağım. İspatta şurada bir 1 var. Şu biri elde etmek, hani trigonometrik ifadeleri yok edip biri elde etmek biraz daha zor gibi. Bu biri nasıl elde edebilirim? Şunun paydasına bir kosinüs A çarpı kosinüs B yazarsam. Şimdi sadece bunun paydasına yazarsam böyle bir şey matematikte yok. Bunun paydasına yazdıysam hepsinin paydasına yazmam lazım. Şu biri elde etmek için. Yani diğer şekil trigonometrik ifadelerden kurtulup biri elde etmek için bunu yapıyorum. Yani şu bir benim dikkatimi çekiyor ve bu biri bir şekilde elde etmem lazım. Bir bakalım kosinüs A çarpı kosinüs B. Şimdi sadece orada olmaz. Şurada da yazacağım. Kosinüs A çarpı kosinüs B. Şurada da yazacağım. Kosinüs A çarpı kosinüs. Yani aslında ben ne yaptım? Her iki tarafı hem payı hem paydayı 1 bölü kosinüs A çarpı kosinüs B ile genişlettim.
Yaptığım şey yani düzenlersem böyle bir şey oldu. Sinüs A çarpı kosinüs B bölü kosinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B bölü kosinüs A çarpı kosinüs B bölü diyorum. Kosinüs A çarpı kosinüs B bölü kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B bölü kosinüs A çarpı kosinüs B. Şurada bunlar birbirini götürdüğü zaman 1 1 geldi. Bu 1'i elde ettim. Şimdi diğerlerine bakalım sadeleşme oluyor mu? Kosinüs B'ler birbirini götürdü. Kosinüs A'lar birbirini götürdü. Yukarıya bakıyorum. Sinüs A bölü kosinüs A tanjant A şeklinde yazılabilir. Artı sinüs B bölü kosinüs B tanjant B şeklinde yazılabilir. Burada 1'i elde ettim. Eksi şunları ayrı ayrı yazabilirim. Sinüs A bölü kosinüs A çarpı sinüs B bölü kosinüs B şeklinde yazabilirim. Bu da tanjant A çarpı tanjant B'ye eşit olur. Beşinci ispatımı da tamamlamış oldum. Tanjant A eksi B'yi de aynı şekilde sinüs A eksi B bölü kosinüs A eksi B şeklinde yazıp açıp yapabiliriz. Böylece ispatlarımız tamamlanmış oldu.